Doğanın en dramatik karanlık yüzünü duymuş muydunuz? Katil bir ağacın işlediği cinayetleri. Bir ağaç türü var ki kendi çocuklarını bilerek öldürüyor. Bu ağacın adı Black Walnut, yani siyah ceviz ağacı. Bu ağaç köklerinden juglone adında bir kimyasal salgılıyor. Bu madde o kadar zehirli ki kendi tohumundan çıkan çocuklarını rekabet etmesinler diye bilinçli şekilde zehirliyor. Daha da şaşıracaksınız. Bu madde sadece kendi yavrularını değil, yakınında büyümeye çalışan başka bitkileri de öldürüyor. Domates, elma, çam, hiçbiri onun yakınında hayatta kalamıyor. Bilim buna allelopati diyor. Yani bir türün diğerini kimyasal silahla engellemesi. Doğa bazen düşündüğümüz kadar nazik değil. Bazen en acımasız canlılar gözümüzün önündeki ağaçlar olabilir.